Araştırmak önemli.
Peki kök hücre Türkiye'de uygulanıyor mu?
Kök hücre uygulamaları tabii ki burada e, ben iki bin dokuz yılında gitmiştim. iki bin onda geldiğimizde e, bu dernek çalışmaları olan, e, dernek kuran e, bazı arkadaşlarımız, büyüklerimiz, hocalarımız oldu. Şu anda hala e, yılda bir veya iki yılda bir e, toplantıları, dernek çalışmaları oluyor. Bu uygulamaları yapanlar tabii var. Gerek damarda gerek kalpte bu uygulamaları yapan e, ekipler oldu.
Ama pahalı bir işlem, değil mi?
Tabii ki bu özel statüde bir işlem. Her yerde yapılamıyor. Yani laboratuvar desteği almak lazım, özel cihazlar lazım. Yani mesela inanın e, bir göbeğimizden, cildimizden ufacık bir cilt e, dokusu alıp bu cildi aynı kalp kası gibi böyle atan, çarpan hale getiren sistemler var. Tabii özel bazı e, biyolojik maddeler koyarak, kimyasal maddeler koyarak on dört günde, on beş günde, iki haftada bu cilt hücresini kalp kası gibi çalışır hale getiriyorsun. Ama tabii bütün bunlar bir altyapı gerektiriyor.
Tabii. Şimdi
Yani pahalı işlemler, altyapı gerektiren işlemler.
fotokopi makinesi gibi üç boyutlu işlemler dahi çıkarttılar artık.
Evet, evet.
Koy ve aynısını al.
Tabii ki. Şimdi